Evet, lazer devremiz. Şimdi bunun koduna bir bakalım. Sonra bakalım nasıl çalışıyor.
Şimdi K Y sıfır sıfır sekiz lazer devremizin koduna bakalım. Çok basit bir kodu var. Ee, diğer Arduino devrelerinde olduğu gibi. Ee, lazerimizi on üç nolu pine bağladık. Onun için on üç yazdım. Setup'ımızda lazer pininin çıkışı olarak tanımlıyorum. Ee, ilk başta. Daha sonra loop işlemine geldiğimiz zaman lazerimizi açıyoruz. elli milisaniye bekliyoruz. Sonra kapatıyoruz. Tekrar elli milisaniye bekliyoruz ve bu, e, sürekli loop ediyor. Sürekli dönüyor. E, açarken high komutunu gönderiyorum. Kapatırken low komutunu gönderiyorum. elli milisaniye de, e, bin milisaniye biliyorsunuz bir saniye arkadaşlar. Yani bir saniyenin yirmide biri kadar süreyle hızlıca bir aç kapat yapıyoruz. E, zaten bunu biraz önce çalıştırdığımız, biraz sonra çalıştırdığımızda, e, ekranda göreceğiz. Kodumuz bu şekilde. E, kodumuzu yazdıktan sonra, e, derliyoruz. Bakalım bir hatamız var mı? Bakıyoruz. Evet. Kodumuzda bir hata yok. Ve kodumuzu, e, cihazımıza, Arduino'muza şu an yükleyebiliriz. Ve kodumuz yüklendi. Şimdi bakalım cihazımızda nasıl gözüküyor.
Evet, lazer kodumuzu yazdık. Şimdi bunu D on üç devresine takıyorum ve çalıştırıyorum. Şöyle yapabiliriz. elli milisaniyede bir söndür, yak şeklinde kodumuz bu şekilde gözüküyor.